Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Faruk. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'te Survival Games Highway adlı map'teyiz arkadaşlar. Ee, bakalım. Ee, bu şu an kullandığım texture pack arkadaşlar Yunus Gaming V bir pack. Ee, zaten texture pack'i üç tane texture pack tanıttığım videoda tanıtmıştım bu texture pack'i de. Ee, yani güzel bir texture pack. Kötü diyemem. Çok güzel. Ee, şimdi hemen bir başlasa keşke oyun ya. Hemen birkaç saniye kalsa keşke. Of. Hadi. <clears throat> Ortaya gideceğim bakalım. Umarım ortadan güzel şeyler alırım. Hmm. Lumberman kitindeyiz. Ve arkadaşlar ee, dediğim gibi konu önerirseniz e, konulardan bahsederim videolarda ama konu öneren yok. Ben de yani konu bulamıyorum. Şöyle e, şöyle şöyle. Tamam, bunları aldığımıza göre ben bir şuraya kaçabilirim. Şuraya kaçayım arkadaşlar bakalım. Ee, tabii ki önüme gelenleri de öldürürüm. Önüme gelmeyin ha. Oo, şunu at gitsin. Orada büyük bir kapışma. Orada büyük bir kapışma var. Best clean up mı geliyor? Best clean up gel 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 gel. Gel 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 dostum gel. Dostum gel dostum. Dostum gel buraya. Gel buraya dostum. Gel gel. Sanki öldürebileceğine.
Zırhsız gelmiş beni kesmeye çalışıyor. Hadi bak zırhın olsa tamam öldürebilirsin diyeceğim de. Çubuğum da var, çok güzel. Çok güzel diamond kılıç yapacağım ama ortada adamlar var. Bu yüzden biraz beklemek mi gerek? Biraz beklemek gerek diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Adamlar gitti ve ben de hemen diamond kılıcımı üretiyorum. Ve tamam hadi gelin. Şimdi gelin. Gelin bakayım. Zırhım kötü diye beni ezik mi sandınız he? He? Ha, ezikler. Oo heke bak heke. Hek uçuyor. Ya biri oradan ok atıyor, biri buradan vuruyor, biri şuradan vuruyor ya. Biri uçuyor, biri ok atıyor, biri vuruyor, biri yine uçuyor başkası da. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel, en fazla ölürsün, başka bir şey olmaz. En fazla ölürsün dostum, başka bir şey olmaz. Benim de kitim var lan. Kime mi atıyorsun lan? Benim de zıplatan kitim var lan. Kime atıyorsun ha? Ha? Gel gel. En fazla ölürsün, başka bir şey olmaz. Hadi hadi hadi. Ya dostum kaçma ya. Evet. Burada hiç chest falan yok mu ya? Arkadaşlar burada hiç chest falan yok mu? Gel gel. Böyle ölürsün dostum. Şunu bir yiyelim. Adam gelmiyorsa bir şöyle eşyaları bırakayım. Şöyle şunların hepsini bırak gitsin. Şunları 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 şunları. Bunu al, bunu al, bunu. Ciddi misin? Tamam arkadaşlar şimdi ıı, şunu da bir yiyeyim. Şuradaki yayı alsam ve oku atsam olsam alsam yeter. Ama tabii ki bunlar da işime yarar. Şunu bir Şimdi şurada mıydı? Evet, buradaydı, tamam. Ee, arkadaşlar şimdi şunu bir atalım, bunları atalım. Ee, chest oldu. Bunu atalım. Hmm, alalım, bunu atalım. Tamam. Tamam tamam. Şimdi şunu bir şöyle alalım. Tamam arkadaşlar. Bunu da şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Kaç kişi kalmış bir ona bakayım. Evet, dört kişi e, ortada adam. Yo bekle. Evet, dört kişi tamam. Ee, şimdi evet orada bir kapışma var ve benim yayımda olduğuna göre ben oraya gidip Katniss atabilirim. Böyle ölürsün dostum. Gel gel. İşte adam uçuyor yani, görüyorsunuz. Şimdi bu hack olduğu zaten açık. Adam uçuyor. Adam uçuyor ya. Şöyle şunları bir koyayım. Ee, bunu bir koyayım. Bunları koyayım. Bunları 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 koyayım. Bunu da koyayım, tamam. Şu şunu da koyayım. Sonra bunları da koyayım. Ee, demirin işime yarar. Evet, üç kişi kalmış. Biri uçuyor. Ee, onu boş ver zaten ya. Biri uçuyor arkadaşlar. Benim de zıplama desteğim var. Kime hava atıyorsun? Şu çakmağı da böyle alalım, zaten yakmıyor ama. Olsun. Şunu alalım. Arkadaşlar o uçan adamı aslında kesebilsek çok güzel olur da uçuyor. Nasıl keseceğiz? Yani deathmatch'te o uçarak bana bir vurur falan ama yayı falan varsa uçarak vurur yayla. İnşallah e, o hack'i kapatır. Ya da inşallah diğeri hack çıkmaz. Ee, Diamond kılıcımız falan da erken yapmamız çok güzel oldu. Aa, pasta pasta kesinlikle işime yarar. Aha başlıyor.
Evet, böyle inerler. Ee, evet arkadaşlar. Ee, videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.